Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kalktım arkadaşlar. Burada böyle güzel çiçeğim ben güneşleniyor gördüğünüz gibi. Böyle bu beyaz açıyor. Burada yine bir çiçek diktim böyle buraya. Saksı olmadığı için. Orada bir tane gördüğünüz gibi limonum var. Burada ağaç. Şurada da olursa bildiğiniz şu da çörek otu susam. Şu da arkadaşlar şöylece hemen size bugün dedim bir şey paylaşacağım arkadaşlar. Sabah sabah kalktım. Burada bir bardak suyum var. Yumurta, salata, maydanoz, yeşil soğan, nane, tere var içinde. Hepsinden koydum. Burada akşamki kalan şöylece çorbam var. Benim bugünkü yemeğim arkadaşlar, kahvaltım bu. Hemen sizlerle bir şey daha paylaşacağım. Arkadaşlar bu sularımı böyle dökmüyorum. Güzel sirkeli suyla yudum tere. Sabah sabah bu kovayla bu. Şunu da arkadaşlar şöylece tere topladım güzelce. Sabah kahvaltısına ve akşama yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bahçeyi göstereyim sabah. Bir iki domatesini biber diktim. Onu suladım arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Güvercinler yiyecek deyin poşetleri. Şöylece su bidonlarını şöyle poşet. Gördünüz mü hep arkadaşlar şu soğanlarım böyle oldu. Marul, şu onlardan marul. Şunlar da maydanoz, tere. Arkadaşlar şu görüken yeşil tere arkadaşlar. Şu patates, soğan. Şu oraya da arkadaşlar fide gördünüz mü? Domatesle fide fideledim. Sabah kalktım saat altıda sularını dibine verdim. Geldim arkadaşlar. Şuraya da diktim bir iki tane ama şöylece bir tane de şurada pancarım bitmiş arkadaşlar. Bayağı o yanda var daha domates şeyim bitmedi. Biberlerim neyim bitmedi. Domatesler bir iki tane bitmiş. Benim poşeti görüyor musunuz arkadaşlar? Sabah sabah poşet güzelce soğanlarım poşet. Arkadaşlar böyle kalkıyorum akşam sabah. Onlarla uğraşıyorum hemen kimse yokken ön bahçeyi dediniz gösterin demişsiniz. Bir de ön bahçemize gidelim arkadaşlar. Ön bahçemi çekeceğim sizlere.
Bidondan su götürdüm. Arkadaşlar bura böyle salonum. Burada masam var, televizyon var. Buzdolabı olunca oraya koydum. Şimdi sabah kalktım arkadaşlar. Benim yirmi dört saat böyle bu yana daha kuzey, burada bir tane masam var, mandal sepetim var. Soğan kovam var, hortum. Arkadaşlar şöylece şurada sarı sarı çiçeklerim var. Şurada çiçeğim var, gördünüz mü? Her gün bunlar böyle şöylece arkadaşlar şu şekil. Şöylece arkadaşlar şuraya çilek bir iki tane benim bacıdan çilek getirdim. Oraya soğan vardı. Şöylece komple söktüm güzelce, onları komşuma verdim arkadaşlar. Çiçek, bayağı bir çiçek seviyorum ama hep suyla. E, arkadaşlar şurada hemen göstereyim. Bir iki tane şu ağaç çekirdekten diktim. Bak şu elma. Daha şu herhalde kayısı mı erik mi şurada. Şöyle pırasanın alt tarafları var ya, onları e, dikiyorum, geri yeşeriyor. Arkadaşlar naneyi hemen göstereyim size. Nanemin boyutu bir tane orada gördüğünüz gibi bayağı bir nanemin boyutu çıktıydı arkadaşlar. Ben biçtim. Soğanla, yeşil soğanla, maydanozla komşulara hepsini dağıttım. Maydanozlarımın dalları öyle şekil. Şu da arkadaşlar bilmiyorum badem, bilmiyorum neftali, bilmiyorum şeftali. Şunu da kendim diktim. Arkadaşlar bir iki senede öyle büyüttüm. Şu dipte de onun yanında da bayağı bir soğanlar vardı. Onları da verdim. Bugünlük her gün sabah akşam bunun içine yirmi dört saat çıkıyorum. Yaş arkadaşlar suladım. Böyle çiçeklerim var. Böyle bu şekil. Bu yanına kuzey olduğuna soğuk. Arkadaşlar bizimkiler şimdi şu an uykuda. Ben gece e, kalkıyorum üç gibi, eşimin karnını o yumurta haşlıyorum. Yumurta, kompost, tereyağıyla yiyor. Kaşar başka bir şey yemiyor her gün. Bizimkiler uyuyor. Ben de karnımı doyurunca arkadaşlar buraları böyle toplayacağım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben iyiyim. Şu teremi de sizlerle paylaşmak istedim. Diyorum ya gerçekten nasıl uğraşmayayım arkadaşlar. Şundaki güzelliğe bir bakın. Uğraşmak zorundayım. Yani diyeyim ya, içine hemen kendimi buldukça içine atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın diyeyim. Benimle kalın diyeyim. Sizleri çok çok seviyorum. Umarım beğenirsiniz. Gelin beraber yiyelim arkadaşlar. Güneşim de doğdu şimdi. Bayağı bir karnımı doyurduktan sonra buralar güzellerine şöyle bir temizleyeceğim. Döküntülerimi arkadaşlar her taraf her yerden sabah ev hali. Hoşça kalın diyeyim. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Kendimi çekemiyorum bugün. Kusura bakmayın.